Arkadaşlar merhaba. Bugünkü kanalımızın video konusu LED xenon far nasıl takılır? Öncelikle LED xenon farda hangi markayı tercih etmeniz gerektiğini söyleyeceğim size. En iyi ürün Niken arkadaşlar. Piyasadaki en iyi ürün, en dayanıklı ürün. Tabi bu Foton gibi markaları haricinde alınabilecek diye tabir edeyim. Biz Niken marka tercih ediyoruz. Aracımız 2010 model 207 dizel. Bunun ampul tüpü merak eden olursa kısa farlar H7, uzun farlar H1 arkadaşlar. Montaj yaparken <clears throat> basit zaten. Fiş gördüğünüz gibi, bakın şöyle bir fişimiz var. Orijinal far fişine gel kardeş. Bakın orijinal far fişine bu şekilde birebir uyumlu. Şöyle hatta ışığı da tutayım ki tekrar söküp takayım. Şöyle artısı eksisi var. Ona dikkat edersiniz. Bakın tekrar takıyorum. Birebir uyumlu. Hiçbir şey yok. Ekstra kablo kes, biç. Hiçbir olay yok arkadaşlar. <clears throat> Ürünümüz 2 yıl garantili bir ürün aynı zamanda arkadaşlar. Muayeneden direkt geçer. Aklınızdaki soru işareti olmasın. Onun haricinde dediğim gibi montajı çok basit. Direkt orijinal far ampulleri söküyorsunuz. Yerine şöyle bir aparatı var. Şöyle göstereyim. Işıkta göstereyim size hatta. Şöyle bir aparatımız var. Bunu önce takıyorsunuz. Şu şekilde çukur yeri şöyle içe gelecek şekilde şu şekilde takıyorsunuz. Farın içindeki teli bunun üstüne oturtuyorsunuz. Sonra da bu ampulü takıyorsunuz içine. O da şöyle geçiyor. Oturtturduğumuzu düşünürsek yerine şu şekilde yerine oturuyor arkadaşlar. Farın içinde de aynı şekilde. Aynı zamanda farın doğru ışık vermesi için de arkadaşlar bakın bunlar ince şeyler. Bazı ustalar bile bunu yamuk yumuk takıyor. Bu şekilde karşıya bakacak. Sağa ve sola bakacak şeyler. LED'ler, chipsetler. Bakın şöyle sarı sarı çipler olur. Bu hemen hemen her markada aynıdır. %99.9 aynıdır. Şu şekilde karşıya bakacak arkadaşlar. Eğer şu şekilde ya da daha farklı şekilde ampulü oturtmazsanız, ampul aşağı yukarı bakarsa aydınlatmada herhangi bir verim alamazsınız. Şimdi mesela örneğini göstereceğim size. Öbür tarafı montaj yaptım ben. Daha hızlı anlatabilmek için, daha pratik olsun diye. Bakın şimdi. Görüyor musunuz? Bunlar da uzunlar. Bu şekilde yanıyor. Bir de bu taraftan gel al. Görsünler. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Düzgün olduğu için ışık yayılımı da gayet güzel. Düzgün. Herhangi bir yani dağılma var ama öyle afaki bir dağılım yok. Bu da uzun farlar. Şöyle kısaları kapatayım, sadece uzun yakayım mesela. Görüyorsunuz değil mi? Bakın karşıdaki arabadan far dağılımı, ışık dağılımı güzel. Herhangi bir rahatsızlık vermez. Bu şekilde arkadaşlar. Aklınıza herhangi bir soru takılırsa yine kanalımızda soru cevap bölümünde cevaplarız arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar dilerim.